Şu şekle bakar mısınız arkadaşlar? Şu, şu şeye bakar mısınız kombine bir? Bu ne hal?
Ne ne hal?
İnatla bu şekilde gideceğim diye tutturdu arkadaşlar.
Tabii ki de bu şekilde gideceğim.
Kurs günü bugün. Kursa gidiyoruz beraber. Nurettin bizi bırakacak. Altında kırmızı konvers, üstünde Nurettin'in sarı şapkası.
Telefonum da kırmızı bir kere, uyumlu, tamam mı?
Şu haline bak. Kursun çok sıcak olduğunu söyleyerek ısrarla bu şekilde giyindi.
<laughs> Oturdum sandalyeye yapışıyorum.
Rahatlığına çok düşkün biri olunca işte böyle oluyor. Vaziyet bu.
Vaziyet bu nasıl bir cümle anne sanki? Neyin var?
Haline bakıyorum da o yüzden.
Mis gibi giyinmişim, mis gibi.
Yürü Nurettin'e soralım ne diyecek senin.
Bence çok güzel oldu.
Kombinin hakkında Nurettin ne yorum yapar?
Aslında kırmızı çanta alacaktım da çok fazla kaçar diye bunu aldım.
Yürü. Nurettin.
Nerede?
SüHEYLA'nın kombini hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorsun kombinim hakkında?
La git arabaya bile almam kardeşim olmasa da mecburiyetten alıyorum işte.
Bu şapka kimin?
Şapkayı demedim mi?
Bu şapka kimin?
Nurettin'in.
Pardon.
Ben şapkayı mı dedim?
Bin bin.
Çok güzel.
Sallan beni.
Ne? Zaten kocaman kafam var, şapka büyük geliyor.
Kemerini bağla kemerini.
He.
Hey Allah'ım yarabbim.
Çok güzelim değil mi?
Yolda, gör, yolda görsem yolumu değiştiririm ya.
Çok güzel.
Ee.
Bıçak çekip beş lira isteyecek gibi.
İstesen beş lira mı isterim senden? Gözüm düşüyor. Çok güzel olmadı mı ama?
Ya git işine manyak.
Ne? Bak ben normalde şapka takan bir insan bile değilim. Ama tipime bak.
Abin dikkatini dağıtma söyle.
Sen dağıtıyorsun bir kere.
Ben dağıtmıyorum.
Merak etme, ben bunu umursamıyorum zaten.
Bak gördün mü? Her şey mükemmel gidiyor.
Ha, öyle diyorsun. İyi misin?
Hayır.
Neden?
Sanırım öğretmenimi birazcık zorlamış bulunmaktayım. Anlamadım hiç. <laughs>
Hadi zor mu geçti bugün?
Genel olarak zor geçiyor. <laughs> Bence benim öğretmenim için.
Ha.
Camları kapatayım mı?
Evet.
Çekim yapana kadar kapat istersen, arkadaşlara gürültü gitmesin.
Şimdi şöyle.
Ha.
Derste ben normalde olduğum gibi olduğum için arada bir yüzüm farklı hallere girebiliyor.
Hı. Ha, mimiklerden kaynaklı.
Ha, çünkü ben önümdeki kağıttaki notaları okumaya odaklanmış oluyorum ve okumayamayınca kendi kendime konuşmaya başlıyorum.
Hı.
Ee, hocamızın büyük ihtimalle ondan dolayı başı ağrıyor. Çok özür dilerim Berat hocam. <laughs> Özür dilerim yani. Biraz zor bir öğrenciyim sanırım.
Bence öyle değilsindir.
Hmm, sanırım vakit e, yeterse Türk Marşı'na geçeceğim.
Hmm.
Ha. <laughs> Yani orta seviyedeymişim ben.
Bu he ne he bu saldırı savaş marşı bu.
Ha dedim sana.
Orta seviyede bir öğrencisin mi dedi sana?
Evet, orta seviyeye gelmişim, iyiymişim yani.
Ha.
İnşallah iyiyim.
Ama şöyle düşün, sen başlayalı çok uzun bir süre olmadı.
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu ama bir yılın çoğu zamanı gelmedin. Hocan askere gitti, şu oldu, bu oldu.
<laughs>
Yani bir yılda orta seviyeye gelmek piyanoda bence iyi bir şey.
Öyleymiş zaten.
Yani hocan öyle demişti.
Belim uyuştu. <laughs> Öyle yani.
Evet, beyni uyuşmuş, beyni yokmuş SüHEYLA'nın. Biraz önce öyle söyledi bize arkadaş.
Benim de kaçım uçtu beklemekten. Sıkıldım.
<laughs>
Sıkılma diye annemi getirdim.
Annem de sıkıldı.
Annen çok konuştuğu söylenemez. <laughs>
Doğru, annemle sıkılmamak. Annemle tek sıkılmayan benim. Çünkü annem genelde benim anlattıklarımı dinlediği için ben bol bol konuşabiliyorum.
Uğray uğrayacağınız bir yer var mı ona göre?
Dinlemiyor daha doğrusu.
Arkadaşlar demek istiyorlar ki e, annem sıkıcı demek istiyorlar.
Hayır. Hayır, benim için değil.
Hayır.
Yok, kabul edebilirim, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben çok konuşmadığım için e, yanımda sıkılıyor olabilirler.
Şöyle, sen genelde mesela ben bir şey anlatacaksam ve anlatmam gerekiyorsa yoksa patlayacaksam sen beni dinlemiyorsun da ben gayet güzel bir şekilde üç dört saat anlatabiliyorum. Sen de dizi izliyorsun yanımda. Bu çok iyi bir özellik bence. Yalan mı? Değil.
Evet.
Ama ben dinlememeni dert etmiyorum. Ben çok konuştuğum
Hey!
Ben seni dinliyorum.
için.
Arkadaş yok oğlum.
Uğrayacağınız bir yer var mı ona göre yol çizeceğim. Hey! Tamam.
Arkadaşlar e, evde e, gidince devam edeceğim. Çünkü arabada şu an karşıdan güneş vuruyor. Doğru düzgün çekim yapamıyorum.
Bunlar ne?
Bunlar markete uğradık abinle. Bir iki parça bir şeyler aldık.
O zaman eve gidince bunları kurcalayabilir miyim?
Tabii ki kurcalayabilirsin.
Sizinle birlikte.
Tut bakalım. Sana uygun pek bir şey olmasa da işte içlerinde bazı şeyler var.
Sen bu şapkayı bana mı verdin?
Hayır, güneş gözünüze vurmasın diye. Arkas. Arkas. Gofreti sev hadi. Cicik yap gofreti. Gofreti cicik yap hadi. Dövmez seni, korkma hadi. Bir cicik yap patininen hadi. Hadi oğlum. Dövüyor mu seni? Dövmez, hadi bir seviver. Bak gel diyor, seni çağırıyor. Tokadı yedi ya, yaklaşmıyor. Gofret. <laughs> Hiç umurunda mı? Gofretin rahatlığına bak. Ne oldu? Dövdü mü seni? Dövdü mü seni?
Havlayabilse bir de keşke.
Değil mi? Bir havlayabilse.
Arkası.
Kibarca sev gitti hadi.
Böyle yap ona. Git böyle yap. Ağlama.
Cicik yap hadi. Hadi oğlum.
Ağlama.
Ağlarsan bak seni döver gene. Hadi sev. Git de sev.
Ağlayacak.
Ağlanmaz. Boyundan utan. Yürü. Ayıp bir şey.
Ağlayacak.
Bir kere cicik yap elinle. Patinine bir cicik yap oğlum hadi. Ama ağlama. Çok ayıp.
Ağlayacak gibi bakıyor.
Bir kediden sopa yiyorsun bir de ağlıyorsun. Çok ayıp bir şey.
Marcus. Gel. Şşş.
Kaşınıyor şu an.
Şunun kirine bakar mısın?
Daha yeni temizledim ya.
Böyle yap. Böyle. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ağlama.
Kaç. <laughs> Korkak.
Yine kediden korkuyor. Bak. <laughs> Yapmamış gibi diğer tarafa dönüyor. Ay kız. Tamam tamam sakin ol.
Şuna bir arkadaşlar. Bu anı kaçırmak istemedim. Sizin de görmenizi, duymanızı istedim. Gene sanki evde karşısında bir yetişkin biri varmış gibi kavga ediyor Süheyla. Kiminle tahmin edin. Duyuyor musunuz? Kesinlikle gofretle. Paşa bitti, şimdi gofret başladı.
Anca kaç zaten. Hiçbir işe yaramıyor.
Ne yapıyorsun gene?
Patates diziyorum.
Tamam da bu garibi niye aldın yanına?
Almadım. Zorla geldi.
Kapıyı örtmüşsün, çıkamamış demek.
Kaldı çünkü burada arkamdan girip. Ve ben buradan kalkıp kapıyı açmadım.
Gofret, ne yaptı sana da kaçtın?
Pis kirli. Gelme bir daha buraya. Patateslerin içine giriyor ya.
Ta yukarıdan duydum kediye bağırışını.
Senin kıymetli alanı çünkü yırtıyordu.
Ha. Gofret, halıları tersinden tırmıkladığın zaman sökülüyor oğlum. Sen ne yapıyorsun? Bana bakma, ben sizin bağırışınızı duydum. Dedim ki arkadaşlar bu anı siz de görün. O yüzden e, kamerayı aldım elime. Arkadaş, fark ettim, dökme.
Patates diziyorum anne.
Arkadaşlar biz patatesleri kilere koyuyoruz. Çünkü burası dediğim gibi.
Çünkü evde Süheyla var. Neden? Çünkü Süheyla annem zile bastığı zaman aşağı inip yukarı çıkabilir. Çünkü Süheyla bu evin asansörü.
<laughs> Söyle bugün çok dertli galiba. <laughs> Ama patates seven bir aileyiz, tamam mı?
Ne?
Özellikle Süheyla. Çok seviyor patates arkadaşlar.
Bir kelime daha etme.
<clears throat> Pardon. Şöyle yukarıda balkonda sıcakta bir günde yemyeşil oluyor patates. Öyle olunca da zehirli oluyor. Değil mi?
Şunun beline sepet bağlasan getirmez mi anne?
<laughs> Getirir.
Eee? Ben niye getiriyorum ya? Ben güvercin miyim? Posta güvercini.
Patatesi seven sensin.
Olabilir. Ne?
Bugün herhalde kursta hocası kafasını çok yordu Süheyla'nın. Bütün hırsını gofretten çıkardı sanırım ha?
Evet. Hayır.
<laughs> Evet mi hayır mı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Üç tane cevap aldık.
Bilmiyorum.
Bütün bunlardan, bütün bunlardan sanırım çok yorulduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar.
Şurayı kurcalayayım bari. Ben uzun zamandır öpecek mi?
Hı?
Değil. Ben uzun zamandır kileri kurcalamıyorum. Bu niye benim çeyizimde değil? Ben bunu çeyizime istiyorum ben.
Senin çe- Tamam, buradakiler senin çeyizine ait olanlar, merak etme.
Ben bunu ne yapayım çeyizimde?
<laughs>
Yıkık bunu mu çevireceğim ben?
Hatırlıyor musun onu anneannene sen almıştın.
Ne zaman?
Ee, Muğla'dan gelirken üç yıl önce miydi? Neydi?
Yol kenarlarında durmayı bırakmanız lazım.
Evet. Anneannem de dedi ki ben kızım bunu ne yapayım dedi. Götür Süheyla'nın çeyizine koy dedi. Ben de getirdim oraya koydum işte.
Anneanne ben bunu ne yapacağım?
Sen anneni alırken ne diye almıştın onu?
Anneannem bana bardak aldı. Bunu almadı ki. O da odamda.
Kızım bunu anneannene aldık ya işte anneannen sonra geri verdi ben bunu ne yapayım diye. Şey yaparsın.
Anne keşke bana değil adama geri vereydin yani. Parayı alırdık var ya.
Eve gelince verdi ama. Sen de onun içine çiçek falan şey dekor edebilirsin mesela, yapma çiçek.
Ben bunu boyayayım.
Hah, bir o eksikti.
Ne yapacaksın bunu? Hiçbir şey. Ben boyayayım bari. Anne buralara ne teptin kız he? Çanak çömlek var.
O da benim anneannemden kalma bir şey. Eski bir tencere.
Senin anneannen mi vardı?
Yok kızım, ben ağacın kavuğundan çıktım.
Bazen ona inanıyorum biliyor musun? Çünkü anneannemden sonra jenerasyonu ben görmedim. Aa,
Bakır tencere anneannemden kalma.
altın bırakaydı bari, bu ne ya?
Ne yapsın kadınca?
Satsam on liraya satamam şunu.
Altının ne, ne gezer kadıncağızın?
Tek kapağı yamulmuş, kapanmaz bu bak.
Onun kalbi altın gibiydi benim anneannemin. Bir taneydi o. Mekanı cennet olsun.
Kaç yaşında öldü?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
altmış.
Çok iyi bir insandı ama.
Anne bu kokuyor.
Söyle, ne bekliyorsun ki tozlu?
At bunu at at at.
Hayır.
Bunu da boyayayım.
Benim için manevi değeri var. Sakın boyayayım deme.
Anne paslanmış, neresinde manevi değer arıyor.
Söyle o bakır, bakır.
Ee, rengi çıkmış anne.
Normal. Söyle.
Ne?
Çık kilerimden.
Hayır. Bu evde birlikte yaşıyoruz. Benim de hakkım bu kilere bakmak. Hiç tepinme yerine. Lütfen terliklerin ayağında kalsın. Teşekkürler.
Bu da mı anneannenden kaldı?
O da babaannenden kaldı.
Neydi?
Babaannenden.
Herhalde gelecekte beni pişirmeye koymuş kocaman.
Babaannen ona şey koyuyordu. Ekmek koyuyordu.
Beni mi?
Ekmek tenceresi babaannen rahmetlinin.
Biz niye kullanmıyoruz?
Allah rahmet eylesin. Ha?
İşe yarıyorsa biz niye kullanmıyoruz? Biz ekmeği plastiğe koyuyoruz.
Hmm. Yani bilmiyorum. Artık kullanılmıyor onlar ama eskiden kullanılıyordu.
Artık kullanılmıyor ama hepsi burada mı? Bir şey, biz neciyiz?
Kızım bak şimdi o konserve falan e, kaynatırken falan gerekiyor büyük tencere.
Biz tarih ezberci mi?
Bir şeyler yaptığım zaman. Bamya kurusu ister misin?
Ha anne kemireyim istiyorsan.
Ay çıksana kilerimden dışarı.
Bu ne? Ne yapıyoruz bunu?
Bamya kurusu kızım, ben her şeyi camda saklıyorum.
Ne işe yarıyor? Tam bu ne işe yarıyor? Pişip yeniyor mu?
Nedir? Söyle, ne için kuruttum sence onu? Delirtmesene insanı.
Ya ne bileyim, sen bamyayı dolaba atmıyor musun?
Dolaba da atıyorsun da kurutulmuş hali.
Buzluğa.
Bak şimdi bunu haşlıyorsun biraz. Sonrasında normal yemeğini yapıyorsun, yiyorsun. Gördüğün gibi.
Anne içinde böcek var, at bunu.
Hadi canım dur bakayım iyice. Yo, hiçbir şey yok, tertemiz. Tamam al yerine koy şunu.
O kadar çok ne olduğunu bilmedim. Bu mercimek.
Evet.
Nohut.
Evet.
Bu ne bilmiyorum. Bu da nohut.
Hı hı.
Fasulye mi?
Evet. Kuru fasulye.
Erişte.
Hı hı.
Fındık. Fıstık diyecektim aslında. Bilmiyorum. Çünkü bunu her getir dediğinde karıştırıyorum şu ikisini.
Biz ona e, kısacası yarma diyoruz.
Hani keşkekti? Hani bulgurdu bu?
Hayır, o oradaki keşkeklik. Yani şey aşurelik. O kırık. Bak arkadaşlar şöyle göstereyim.
Hepsini otuz tane isim koyarsan ezberleyemem.
Bizim oralarda bunu bazen yemeklerin içine katıyoruz. Bazı yemeklerin. Yeşillik olan yemeklerin. Bazen de yaprak sarması yaparken içine katıyoruz o yüzden.
Bu ne o zaman? Kuş yemi.
O da
Harbi bu ne ya?
kızım o da aşurelik ama buradan alınmış bir aşurelik. O bizim memleketten aldığımız aşurelik. Zaten dikkat edersen şişelerin dibinde az az kaldı. Yuk- Yukarıda hiçbir şeyim yok. Genelde buraya iniyorum parça parça almak için.
O kadar çok ne olduğunu bilmediğim şey var ki. Mesela bu ne? İçine gözükmüyor.
O bizim bahçemizin vişnelerinden yaptığım vişne reçeli.
Ters çevirsem ne olur?
Çevirme. Normalde çoğu insan ters çevirir ama ben ters çevirmiyorum. Başta sıcağıyla çeviriyorum. Kapak tuttuğu zaman düz çeviriyorum. Çünkü kapaklar paslanıyor.
Kimi öldürdün?
Mantar konservesi. Kimseyi öldürmedim. Mantar konservesi.
Niye bağırıyorsun ya?
Saçmalama.
Yuh.
Bunları mantardan yaptım arkadaşlar. Mantar. Bu saçak mantarı dediğimiz mantar.
Keşke mantara benzese.
Bakın kapakları tutmuş bir şekilde. Yani iki üç yıl kalabiliyor bozulmadan. Onlar kemik suyu. Kaynattım, doldurdum o şekilde.
Bunun ne olduğunu biliyorum Allah'tan. Onu ben aldım.
Allah Allah. Bilebildin mi?
Salça!
Ha.
<laughs> Anne vallahi bunlar ne kız? Biz aç kalsak böyle neyi ne olduğunu da bilmeyiz, yiyemeyiz.
Kızım. Söyle, aslında burada çok bir şey yok. Hani göze şey görünüyor ama normal bunlar.
Anne, bunun yarısında farklı renk, yarısında farklı. Bu ne?
O yüzüne sulu kısmı çıkmıştır.
Ne ki?
Kızılcık şurubu diye aldım İskilip'ten, memleketten ama hiç memnun kalmadım.
Aldın. İçinde de ne olduğunu bilmiyoruz. Ne güzel.
Hiç memnun kalmadım. Evet, bir daha oradan almayacağım.
Başka sorgulayacağım bir şey görüyor musun?
Yok, burada zaten yani değişik bir şey yok, normal. O sumak. Sumak.
Onları da yiyemedim, içimde kaldı.
Onlar acı biber. Çok acı biber.
Evet, çok mutsuzum.
Bunları arkadaşlar komşumuz Maraş'tan getirdi.
Benim için.
Kahramanmaraş'tan teşekkür ediyoruz buradan. Aşırı derecede acı bir biber.
Onu ben yedim zaten o kadarını.
Ama güzel yani.
Yemiyorsunuz ki. Ben yiyorum.
Gerçekten güzel bir biber.
Ah, sonunda benim çeyizime ait olan ve bildiğim bir şey. Çünkü ben istedim.
<laughs> Onu da anneannem bana almıştı yoğurt mayala diye.
Anneannemin sana bir şey alması beni ilgilendirmiyor. Senin bir çocuğun var. Anneannemin aldığı her şey bana geliyor.
O benim annem. Neyse, senin çenen açıldı. Arkadaşların da başını ağrıttık. Biz ne diye indik, ne oldu? Gofret kaçtı yani senin elinden hayvan. Gitti oraya yattı bak.
Gofret bozuksa ben bir şey yapamam.
Hı hı.
Ha.
Yürü. Çık kilerimden.
Ona da bakayım kız.
Çık kilerimden.
Çok kutu var ama içlerinde ne var?
Işığı yak. İşte onlar da
Bir şey kokuyor. Gofret ne nane yedin?
Söyle, kedi ne yapabilir? Kedinin kum kabı orada. Ne yapmasını bekliyorsun hayvanın?
Büyük bir şey yapmış kokudan anlaşılırsa.
Oğlum ne yaptın bir tanem? He? Kedi kaçıyor elinden. Ne yaptın kediye kız? Ne yaptın kız kediye?
Azıcık tehdit etmiş olabilirim. Gel, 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 gel.
Gofret! Oğlum! Evet, kumu pis.
Hayır.
Temizlemek ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bir bakayım ben kutularına.
Hayır, yürü.
Dur dur bakacağım.
Bir, bir ara bakarız, arkadaşlara da gösteririz içlerinde ne var. Arkadaşlar orada ciddi ciddi Süheyla'nın çeyizine, Nurettin'in çeyizine ayırdığım bazı şeyler var. Bir ara onları sizinle paylaşayım. Olur mu?
İnşallah boya fırçası falan ayırmışsındır.
Boya, <laughs> boya fırçası mı?
İşime yarayacak tek şey onlar çünkü. Ha!
Çeyizine.
Ha! Ne fırçayı?
Tamam kızım. Tamam.
Boya.
Badana boya fırçası değil mi? Tabii ki şaka yapıyorum. Resim boya fırçası. Neyse, onları da alırım çok istersen.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.